Arka Sokaklar'ın yedi yüz yirmi beşinci Bölüm üçüncü Ön izleme sahnesi, duygusal yoğunluğu ve karakter çatışmalarını ön plana çıkarıyor. "Siz beni unuttunuz" cümlesi, karakterin derin bir hayal kırıklığı ve yalnızlık duygusu yaşadığını açıkça yansıtıyor. Bu sahne, geçmişte yaşanan olayların bıraktığı izleri yeniden hatırlatıyor ve ekip içindeki güven bağlarının sorgulanmasına neden oluyor. Özellikle karakterin yüz ifadesi ve ses tonundaki kırılma, izleyicide empati ve merak duygusunu artırıyor. Yönetmen, dramatik atmosferi desteklemek için yakın plan çekimler ve karanlık tonlar kullanarak duygusal baskıyı güçlendiriyor. Bu kısa ön izleme, gelecek bölümde hem kişisel hesaplaşmaların hem de duygusal yüzleşmelerin ön planda olacağına işaret ediyor. "Siz beni unuttunuz" repliği, sadece bir sitem değil, aynı zamanda sevgi, bağlılık ve aidiyet arayışının dramatik bir ifadesi olarak dikkat çekiyor.